Bu kuşakta, bu şeritte Sarıgazi'de Sarıgazi'nin belde kuruculuğu, beldenin örgütlenmesi sürecinden itibaren önce S H P'de, daha sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nde siyasi yaşamıma başladım. Ya, devlet kurumlarında öğretmen olduğum halde bu beldelerde daha demokratik bir, daha demokratik bir yönetimin oluşması, bu demokratik yönetimin de buralardan ülkenin merkezine de ulaşması anlamında siyasi çalışmamızı parti içerisinde, yasal parti içerisinde şekillendirme çalışmasına başladık. bin dokuz yüz doksan iki yılında aday adayı, bin dokuz yüz doksan dörtte Cumhuriyet Halk Partisi'nin Sarıgazi Belediye Başkanı adayı, on yıl sonra bu süre içerisinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin on iki Eylül faşizminden sonra ilk kez siyasi yaşamına döndüğü bin dokuz yüz doksan ikinin dokuz Eylül'den itibaren Cumhuriyet Halk Partisi ile tekrar buluşma ve bin dokuz yüz doksan dört yılında belediye başkanı adayı, bin dokuz yüz doksan beş yılında S H P ile C H P'nin birleşmesiyle beraber beraber yol yürümeyle iki bin dört yılında ikinci kez Sarıgazi'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanı adayı görev verildi. Tabii o günde, o günden beri içimizde, aramızda değerli parti arkadaşlarım var. Görev alan arkadaşlarım var. O süreç adaylara bağlı bir süreç değildi. Adaylar Cumhuriyet Halk Partisi'ne ya da S H P'yi kurmamıştı. Büyük bir talihsizlik ki bizim ömrümüz şu anda çok çok iyi. Bizim ömrümüz soldaki o karşı, karşı yarışlarla gitti. Çok zor günler geçirdik. Ve iki bin dört yılında ikinci kez Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkan adayı gösterildim. Ama seçimi kazanacağım ya da aday olacağım, aday olup belediye başkanı olacağım zamanlarda aday gösterilmedim. Bakın örgütüm seçmedi demiyorum. Örgüt karar verdi demiyorum. Örgütü ayağa kaldırdı Sarıgazi'de. Kadın komisyonu, gençlik komisyonu, örgüt, delegeler, üyeler ön seçim diyor. Genel merkez atama yapıyor. Halkın iradesinin dışında bütün Türkiye bugüne kadar böyle geldi. Halkın iradesinin, örgüt iradesinin dışında partimizin geldiği noktayı görüyoruz. Ben bir örnek olarak verdim. iki bin on yılında iki bin dokuzda Samandıra, Sarıgazi ve Yeni Doğan üçü bir ilçe oldu. Adına Sancaktepe diye isim kondu. Tabii örgütleri bir araya getirmek çok kolay değildi. Bunu Çekmeköy'de yaşadım. Üç beldenin bir araya getirilmesinde birinci Olağan Kongresi'nde Cumhuriyet Halk Partisi'nin saygın üyeleri ve örgüt emekçileri bana birinci Olağan Kongresi'nde üç beldenin kaynaştırılması konusunda çok anlamlı bir görev verdi. Bu görevi üstlenip örgütleri birbirlerine kaynaştırma mücadelesi verirken mahalle komiteleri, belde başkanları yan yana getiriyorum, kimini barıştırıyorum, kimini uzlaştırıyorum. Hiç beklenmedik. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel merkezinden genel başkanı bir fırtına koptu. Genel başkanın görevden uzaklaştırılması. O süreç çok ağır bir süreç oldu. Ağır bir süreç oldu. Referandum girdi. Bir yılda ilçe başkanlığımız döneminde dört kez kongre yaşadık. Milletvekili adaylığından, e, ilçe başkanlığından istifa ederek milletvekili aday adayı, yirmi dördüncü dönem milletvekili aday adayı girişiminde bulunduk. Tabii o da bir e, atamaydı. Şimdi bu döneme, yirmi beşinci döneme geldiğimizde önümüze gerçekten örgütün iradesini yansıtacak bir durum hasıl oldu. Ben örgüt iradesi olacağı halde, ön seçim olacağını bile bile yüz altmış yedi tane arkadaşımız ben şu anda ülkedeki faşist iktidarı ve yarınlarda tek adama oynayan Erdoğan faşist diktatörünün bu ülkeden gönderilmesi konusunda elimi taşının altına koyacağım diyerek Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu zor döneminde aday adayı olan yanımdaki arkadaşlarıma ya burada aramızda olmayan diğer yüz altmış dört arkadaşıma teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum onları. Bu e, özgüvenlerinden dolayı da kendilerini kutluyorum. Değerli arkadaşlar, hiçbir aday adayımız kesinlikle birbirlerine rakip olarak, birbirlerine rakip olarak görmesin. Hiç aklımın kenarından geçmiyor. Bu bir Cumhuriyet Halk Partisi ailesi ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin ailesinde bir görev, görev yarışı ve sıralaması olacak.
Mutlaka gönül ister ki yüz altmış yedimiz de meclise gidelim. Ama bu olmayacak. Yedimiz, sekiz tanemiz, hadi bilemedim on tanemiz meclise gidecek. Sıralamada. Şimdi bu anlamlı görevi ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilçe başkanlarının, ilçe yöneticilerinin ve siyasette bedel ödemiş, şu anda aday olmayan arkadaşlarımın çok anlamlı bir şekilde bu e, değerlendirmeyi yaparak, aday adaylarımızı masaya yatırarak, hiç kadınmış, kızmış, gençmiş, erkekmiş, hemşerisiymiş, kardeşiymiş, amcasıymış demeden, çünkü çok damdan düştü bu örgüt. Paramparça oldu. Genel Başkanımız diyor ki Kemal Kılıçdaroğlu, ben diyor İstanbul birinci bölgede beş tane diyor milletvekili adayımı diyor kontenjanıma aldım. Ben iktidara talibim diyor. Ben iktidara gelirken gelecek şansa bırakmam diyor. Bürokrasimi, dengelerimi, bakanımı, her şeyi düşünmek zorundayım diyor. Bunu beş kişiyi, adayı kendi güvenceme alıyorum. Geri kalan ne kadar seçilecekse diyor, onları da diyor örgütüme veriyorum diyor. Örgüte de diyor ki, ey Cumhuriyet Halk Partisi'nin örgütleri, siz otuz yıldır bunu görmediniz. Siz öyle bir değerlendirme yapınız, öyle bir çalışma yapınız, öyle bir karar veriniz ki diyor, yer yerinden oynasın. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yedi Haziran'daki başarısı iktidar yolunu atsın. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermemiş ya da kehren oy verenler, hala şimdi şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nde sıralamayı bekleyenler hüsrana uğrasın diyor. Örgüte vermiş olduğu büyük bir görev var. Örgüt de, ben eğitimci olduğum için, öğretmen olduğum için kendimden örnek vererek konuşuyorum. Örgüt yüz altmış yedi arkadaşımızın karnesini önüne koyacak. Dediğimiz gibi olacaksa. Bütün aday adaylarının karnelerine bakılacak. Karnede ne var? Fizik, matematik, coğrafya yok. Ahlak, siyasi ahlak, iş ahlakı. Eğer Cumhuriyet Halk Partisi'nde mücadele ettiğini, Cumhuriyet Halk Partisi'nde siyaset yaptığını örgütümüzün önüne koyuyorsa, Cumhuriyet Halk Partisi'nde ne yapmış? Cumhuriyet Halk Partisi'nde hangi görevleri ne zamanlar almış? Aldığı görevlerin sonunda ertesi günü gelmiş, seçimi kaybetmişse örgütün kapısını açmış mı?
Aday olmuş, seçimi kaybetmiş, uçmuş gitmiş mi? Ya da o örgütle beraber gözyaşı mı dökmüş? Örgütün bayrakları indirilirken gençlerine sahip çıkmış mı? Kongrelerde bu partinin demokratikleşmesi için o mücadeleleri sürdürmüş mü? Ya da C H P'nin zayıf noktalarından gördük bunları. C H P bitti, C H P tükendi, C H P, C H P gitti diye partiyi terk edip gitmiş mi? on yıl aradan sonra, beş yıl aradan sonra, sekiz yıl aradan sonra o örgütü bekleyenler orada iken, evlerine bir kilo çay, bir kilo et götüremezken, evlerinde getirmiş olduğu sandviçler çaylarla beraber o örgütle paylaşarak bu örgütün bayrağını bu, da, bu zamana kadar dalgalandıranlar oradayken on yıl sonra geri mi gelmiş, beş yıl sonra geri mi gelmiş? Bunlar çok önemli.
Musa Hocam altıda ilde olacağım, toparlayalım mı?
Toparlıyorum. Toparlıyorum. Değerli arkadaşlarımız kusura bakmayın, ben şey, e, tabii şey anlamda. Bu anlamda ben Musa Sağdıç olarak örgütümün bunların hepsini iyi irdeleyip gerçekten Cumhuriyet Halk Partisi örgütünün verdiği